Said Nursi bir talebesinin unutkanlık hastalığından şikayeti üzerine verdiği cevapta ilginç tesbitlerde bulunuyor. Mümkün oldukça namahreme nazar etme. Çünkü rivayet var. İmam-ı Şafii'nin radiyallahu anh'ın dediği gibi haram nazar nisyan verir. Evet, ehl-i İslam'da nazar-ı haram ziyadeleştikçe hevesat-ı nefsaniye heyecana gelip vücudunda su-i istimalatla israfa girer. Haftada birkaç defa gusle mecbur olur. Ondan tıbben kuvve-i hafızasına zaaf gelir der. Gerçekten yapılan tıbbi araştırmalarda harama nazardan kaynaklanan su-i istimalin aşırı asetilkolin salgılanması sağlayıp otonom sinir sistemini olumsuz yönde etkilediği, vücuttaki depomin ve serotoninin artmasına yol açarak bazı kimyasal dengesizliklere sebep olduğu, bu çerçevede yorgunluk, saç dökülmesi, hafıza zayıflaması, bulanık görüş ve kasık ağrıları gibi rahatsızlıklar meydana getirdiği ortaya konuluyor.